De oluyor ama suyu öncesinde midem çok almadığım için birden içince yine içtiğim halde dönüyor diyorum ve ben yine midem çok sulu olduğu halde başım dönüyor. Yine de su, az su içtiğimden olabilir mi bu? Hiçbir fikrim yok. Olabilir, olmayabilir. Biraz sıkıntısı var. Migrenim yok ki arkadaşlar. Migrenim olsa onu algılayabilirim. Migrenden gizli migren, o kadar mı acı eşiğim yüksek böyle. Hmm, migrenim var ama fark etmiyorum falan diye böyle. Parol iç. Abi böyle ilaç falan içince bana bilmiyorum ya kötü geliyor. Çünkü çok böyle epik bir şey olsa, baya bir sıkıntı olsa ben ne yapacağım?
Ben tekrardan giriyorum bu arada.
O zaman bünyem alışmış olacak, bağışıklığım olacak, vücudum alıştığı için de etkisi fazla olmayacak. Mesela sü- sürekli ağrı kesici alanlar abi bir etkisi olmuyor ki sonradan. Vücut ona alışıyor. O yüzden hani böyle cidden ağrın olduğu zaman ağrı kesici alacaksın ki vücut alışmayacak ona. Birazcık da ağır yani. Ay kıçım. Ya bak mesela şu olabilir. Adam sünnet olmuştur. Ee, o ucu değiyordur bir yerlere falan filan. O acıyı biliyorum abi. <laughs> Böyle böyle yapışıyor falan böyle.
Acıyor.
Çok acı. O zaman ağrı kesici abi. Ciddi ağrı, ağrı kesici. Bir de böyle abi pipim ağrıyor.
Abi pipim ağrıyor.
O adam da mı sünnet olmuştu acaba? Ya şey böyle bir de sünnet donları var arkadaşlar.
Olabilir abi. Olabilir.
Sünnet donları böyle plastik bir şey.
<laughs>
Onu kap olarak koyuyorlar böyle. Ona da yapışabiliyor. Yapışınca bir acıyor bir acıyor abi. Ay ay. Hatırlıyorum o anları ya. Neyse. Alyx'i bitirmedik ya. Alyx'i böyle sindire sindire oynuyoruz. Bayağı gittik ama yol gittik.
Abi zaten geçen ay olmamış mıydı?
Ben daha geçen oldum abi. Şey bir tane şey hatırlıyorum. Bir siyahi böyle bir tanıdığım sünnet olurken bir tanıdığımın kardeşi oluyormuş, tamam mı? O da yirmi beş yaşında mı neymiş? Küçük çocuk böyle beş yaşındaki çocuk sünnet olurken yanda yirmi beş yaşındaki başka bir hani böyle daha dine yeni giriş yapan bir adam da sünnet oluyormuş falan böyle. <laughs> Böyle, böyle bakışarak sünnet olmuş adamlar. Okey, okey bakışarak sünnet de olunur. Yok mudur agalarla <laughs> bakış? Ben bu arada e, P S P oynamıştım. God of War oynamıştım abi. Bu da benim sünnet olurken abi.
Sünnet olurken mi yoksa İyiymiş abi.
Başka ne ihtimal verecektin?
Abi ne bileyim.
Olurken mi dedin? Agalarla sünnet.
Olduktan sonra falan hani şey dedim de öyle bir şey diyeceksin sandım.
Yok be. Yok lan, o zaman bir şey olmaz ki. Böyle sünnet oluyorum. Bir yandan şey yapıyorum yani. P S P'de e, Titanlarla savaşıyorum. Adam böyle elini indiriyor. Çok net hatırlıyorum o bölümü. Ciddi anlamda God of War P S P böyle Ghost of Sparta'da mı öbüründe mi? İki tane P S P oyunu var zaten. Bir tane go, e, Titan, Golem neyse işte zincirlenmiş. Böyle zincirlerini açmaya çalışıyoruz. Zincirlerini kırmaya çalışıyoruz. Bir yandan da dikiş atıyorlar.
Ben de böyle P S P oynuyorum. Kaç yaşındayım o zaman? Küçüktüm ya. Böyle on beş on dört yıl öncesi falan. O tarz bir şey abi. Aga be. Sünnet anısı da anlatmadık demeyiz yani artık falan.
Abi bana bir meyve suyu içirmişlerdi, sonrasını hatırlamıyorum zaten ya.
Çok garip. <laughs> Sonra bir baktım pipi gitmiş.
Cidden.
Kesmişler ucundan. O meyve suyu da içirip de cidden söylemediler mi sana?
Şö- şöyle oldu ya, şöyle, hayır, sünnet olacağımı biliyordum da meyve suyunun öyle bir etki yaratacağını bilmiyordum. Kantine gittik, babam meyve suyu içer misin dedi. Olur falan dedim. Kadın açtı gözümün önünde meyve suyunun içine şırıngayla bir şey sıktı böyle, tamam mı?
<laughs> Oha bu arada.
Evet, bir içtim, bir, böyle bir yudum aldım.
Baya travmatik lan.
O kadar acı ki. Sonra babam geldi, iç iç oğlum falan dedi. Dedim ne oluyor hani?
Üç üç evlat.
<laughs> Tam algılayamadım da böyle falan.
Benim kollarım kesildiği zaman abi işte e, bu arada kollarım kesildiğinde bir kaza arkadaşlar.
İçmiştim sonra.
Böyle deyince sanki kollarımı kesmişim, intihar etmişim gibi oluyor.
Kim kesti abi kolunu? <laughs>
Yani abi bir kaza, bir şeyler oldu abi. Neyse. O şekilde kaza sonucu bir gitsene kardeşim ya. Kıçımdan gez. Kapatıyorum burayı. Gelme. Hem altını mı alıyor hem de başka bir şey.
Abi bize gel.
Abi biz de mi geldik?
Anlamadım adamı.
<laughs> Tamam abi.
E siz gelin abi, öbürü kıçıma yapıştı gitmiyor. Ne dediğimi hatırlamıyorum. Ha, kollarım kesildiğinde şey dediler bana.
Gar gel, gar gel.
P V P açıldı mı? Nasıl P V P açıldı? Lav yükseliyor lan!
P P mi açıldı?
Lan!
Aa! Lan!
Abi lav yükseliyor!
Niye lav
Mükemmel.
Lav yükseliyor!
yükseliyor?
Lav yükseliyor!
Sünnet anası yüzünden öleceğiz.
Lav yükseliyor! Eyvah eyvah.
Lan!
Chat, chat. Elmaslarımız da var.
Çabuk!
Elmaslarımız da var abi.
Sadece çık, sadece çık.
Mükemmel abi. Mükemmel ötesi. Çok iyi. Eymen Demir. Selam Adal abi, lav yükseliyor da nasıl katılacağımı bilmiyorum da Discord'da sordum, kimse cevap vermedi. Abi abone kısmı var direkt olarak Discord'da. Orada I P'ler var. Aa, üstümüzde lav var. Üstümüzde lav var.
Garda yardımcı olabilir.
Abi tamam. Tamam, buradan yardır ediyorum. Garda yardımcı olur. Neyse sırası değil şu an. Abi yukarı direkt çıkın. Çıkabildiğiniz gibi çıkın. Burada bir delik de var. Ben buradan yardırırım. Bildiğin lav arkadan geliyor ve biz çıkıyoruz. Bu arada odununuz var mı? Benim varmış.
<laughs> Gar aşağıda öldün sen galiba.
Gar ölmedi ölmedi.
Hayır hayır, lav sesi duyuyorum ama geliyorum. <laughs> Hiç durmadan geliyorum. Ah.
Ah. Arda ne demiş? Abi birkaç hafta boyunca bit yollayamayacağım. Para yükleyince yollarım ama hep yayınını izleyeceğim demiş. Ardacığım oğlum bit attığın zaman bunları söyleme. Diyeceğin şey böyle ya bak yani şöyle böyle bir şeyler oldu. Şunu paylaşmak istedim. Bu tarz şeyler olsun yani. Önemli olan, güzel olan kısım da orası. Anlamı yok ki yani o bitim bitti falan filan gibisinden. Sen onları kasma yani. Biz o kısımda değiliz.
Arkadaşlar neredesiniz? Çıktım ben yukarıya.
Aa, yukarı direkt çık.
<laughs>
Biz yukarı çıktık. Burada pek insan da yok.
Nasıl? Tower up mı yaptınız direkt?
Direkt tower up yaptım abi.
Aa gördüm sizi, gördüm.
Abi balta yapıyorum ben.
Geliyorum.
Zırh ya da elmasları ben kendime kullanıyorum direkt.
Bende yirmi yedi tane var.
E, yuh yani kullanayım.
Bende çok az demir var bu arada. Bir şeyler yaparsanız.
Tamam ben bir tane elmas kaldı abi. Ona göre bu arada. Utku üstünü kırma. Ben fırınları yapıyorum hızlı bir şekilde. Abi kömürünüz vardı mı bu arada? Pardon benim varmış zaten.
Hı, var bende de var.
Abi şunları da yerleştirin de. Ah gözüme bir şey oluyor. Tamam. Güzel. Belli bir süreye kadar buradayız. Üstümüzdeki insanlara dikkat edin abi. Light Toku. Hoş geldin bu arada. Prime'ını kullandığı için teşekkür ederim. Hok. Abi sakıncası yoksa Live Yükseli plugin'i söylemiştik. Florizlava abi. Tekrardan. Abi kolun neden kesildi? O da Vietnam anısı arkadaşlar. Bir gün e, böyle gidiyoruz.
Bar kavgası.
Evet abi, Vietnam bar kavgası, Vietnam Savaşı olduğu sıralar. Ben gittim abi. Ufak bir viski alacağım. Yayıncılar iyi kazanıyor. Dedim viski alabilir miyim? Şu içine iki tane de buz atın. Ondan sonra tabii ki efendim hay hay dedi. Çıkardı getirdi. Ben orada bir yandan içiyorum abi. Bir yandan bakınıyorum. Birden geldi, kalk lan orası benim favori yerim dedi. Dedim nasıl kardeşim yani ben geldim oturdum buraya dedim.
Hayda.
Dedi kalkacaksın birader dedi. Kardeşim yani git öbürüne otur ne olacak aynısı dedim. Birden aldı abi. O viski bardağını, elindeki viski bardağını kırdı. Oradaki bu şeyle böyle saldırmaya başladı bana. O, o zamandan beri de kolumda aynen şu şekilde yara izleri var abi.
Tahta verir misin bize?
Kingsman bar sahnesi galiba abi.
Aynen.
Tahta verir misin Utku?
Ee, abi aynen abi. Ben de şey yaptım. Böyle savuşturduğum kanlar vardı. Çok fazla kan fışkırdığını görünce direkt kolumu adama doğru böyle sıkıp yaptım. Adamın gözü böyle bir kanlandı. Yumruğu o zaman çaktım. Bir aparkat vurdum. Ondan sonra bir öldürücü darbe, adam yere yığıldı. O zamandan beri arkadaşlar kollarım kesiktir. Kollarımın kesildiği anlamı bu. Sonra bayıldığımı hatırlıyorum abi. Bayıldıktan sonra da kendim uyandım işte. Ee, başka bir yerde kollarım falan sarılı böyle uzaylılar böyle gelir filmlerde kaçırır üstten bakar ya. Annem, babam, ablam. Ondan sonra gitti, gittik bir adam dedi ki şimdi geri sayım yapacağız dedi. Geri sayım yapıp da seni e, uykuya daldıracağız dedi. Bunu al dedi. Oksijen ya da neyse işte uyku gazı böyle bana dedi çek şimdi dedi. Bir yandan ondan geriye kadar say dedi. Ben on, dokuz, yedi ama dokuzdan yediye atlıyor sekiz böyle gidiyorum.
Etraf pembe oldu.
Ondan sonra adam şey adama şey dedim ama bu etki etmiyor böyle dedi, say say sen dedi. Sonra beş, dört dediğimi hatırlıyorum, sonrası yok abi. Sonra acılar içinde uyandım. yüz yirmi sekiz dikiş atıldı bana böyle. yüz yirmi sekiz dikişle böyle aa diye böyle yatakta bildiğin e, zincirlemişler beni. Hani filmlerde oluyor ya acı çekip de zincirli bir şekilde. Dedim ne oluyor lan? Çok acı, acılıydı ciddi anlamda. Sonra kıçıma fitil soktular. <laughs> Ya acımı dindirmek için abi.
Götten yedik. Yani zaten küçük yaşımda olduğundan dolayı bu abi bar fight'ımız e, fitil sokuyorlar küçüklere.
Sen.
O şekilde ben de fitilden faydalandım abi. E, hala büyüklere fitil sokuluyor mu bilmiyorum ama o zaman cidden hani e, tetten aynen o şekilde yedik bir şeyler abi. Ama şey de böyle hani ben kollarım kesik, sargılı, hiçbir şey yapamıyorum. Böyle hiçbir şey yapamadığımda bilmediğim iki üç kadın beni tutup popomu havaya kaldırıp e, popomu açıp bir şey sokuyor böyle. Ve ben böyleyim. Anneme bakıyorum. Annem diyor sorun yok sorun yok. Hani acını dindirmesi için falan diyor. Götten fitil tıpıyorlar falan. Çok travmatik bir anı bu arada. Yani tanımadığım iki kadın <laughs> donumu indiriyor ve fitil sokuyor yani. O çok fena bir acı abi. Ciddi anlamda çok fena bir acı. Öyle böyle bir acı yok.
Vay be.
Ya ciddi anlamda tepiştiğimi hatırlıyorum o dikişlerde böyle. Aa diye zincirlenmiş bir mahkum gibi. Felaket, felaket.
Bu arada bir cisim yaklaşıyor burada.
Abi siz mavi mavisiniz, ben niye griyim, ben onu anlamadım ki.
Aa, tamam abi. Bir kalkan yapmamız yok mu abi? Kalkan herkes kendine mi yapmış? Teşekkür ederim. Ben yapıyorum, bekleyin. Altımızda biri olabilir bu arada. Yukarı çıkalım abi direkt olarak. Kaç yaşında oldu bu? Abi altı yaşında oldu bu olay. altı yaşından beri o izleri taşıyorum yani.
altı yaşında bar kavgası.
altı yaşında babam bana demişti ki sen erken gelişeceksin. Oğlum benim aslan parçası. Benim oğlum başkalarına benzemez dedi. altı yaşında götürdü bana beni bara. Viski içiyorduk. Vietnam Savaşı zamanıydı. Sonra favori yerim diye bir adam geldi. O sırada altı yaşında. Evet, babam başkalarına benzeme diye sürekli spor çalış, spor yaptırıyordu bana. O zaman otuz kilogramın altına girer squat yapardım altı yaşında. Aynen, ben böyle yetiştirildim. Bu arada yapanlar var mı? Babası geliyor ve diyor ki gireceksin bu ağırlığın altına, kaldıracaksın. Adamın boyu kısa. bir otuz falan olabiliyor adam. Yani çok o kadar erken olmaması lazım.
Evet, küçüklükte spor şey yapıyor diye biliyorum ben de.
Ya boy kısaltıyor. Yani ağırlık altına girmemesi lazım. Adamlar var ama ya altı yaşında şu kadar kası falan var. Benden büyük kası var adamın. Doğukan senin kasın yok ki. Haklısınız. O da var. Yapabileceğim bir şey yok. altı yaşında viski. Hatta böyle hani viski yudumlayıp böyle yüzümü de eş, eşkitmiyor. Ekşitmiyorum böyle böyleyim yani. Ee, tatlıymış, güzelmiş. Emre Turan, abi whitelist'e ekler misiniz? Giremiyorum. Ee, hiç giremedim. Abi onda hızlı olman lazım ya. Hızlı olan kazanıyor. Ekstra yer açmaya çalışırız bir sonrakinde.
Abi biraz daha yükselirsek Kage'nin yanına gelmek üzereyiz.
Tamam ya, bu yeterli olur. Buradan abi Birazcık daha demiriniz var mı? Al, aldınız değil mi?
Ya hiç yok bende.
Aldınız değil mi? Anvil atabiliriz adamlara.
Bende, bende zaten yoktu.
Aga, yemek var mı?
Furnace'lardan bir şey almadık mı cidden?
Ay cidden bırak,
Furnace'ları boşaltmadınız mı?
<laughs> Ben almadım içindekileri.
boşaltmadık abi. Ben de bir şey almadım.
Ee, kaldı o zaman.
Aynen abi. Mükemmel bir teknikti. Güzel bir teknikti. Bayağı işe yarayacak bunlar.
<laughs> Utku sen niye mavisin?
Efe Merov. Birkaç soru soracağım. Biri nasılsın?
Mavi miyim?
İki subserver'ında claim kaç gün girmeyince siliniyor?
Sen niye beyaz?
Gar'a sorar mısın? Gar, claim kaç günde siliniyor abone sunucusunda?
Abi otuz sanırım.
otuz günmüş. Aynen öyle. Tamam. Şimdi bizden yüksekte yine insanlar var bu arada. Sıkıntılı. Çıkın abi. Hızlı bir şekilde.
yirmi ya da otuz olması lazım.
yirmiymiş bu arada.
yirmi miymiş?
Tamam. Abi şuradan. Bak şurada bir tane adam var. Oraya çıkalım. Oradan yardırırız.
Lan Utku niye kafama çıktın?
Şu şekil. Yardın. Onun dışında Nihat Yaman. altı yaşında tetten yemeyen de kendine erkeğim demesin.
Vallahi.
Yani. Öyle. Özellikle fitil abi. Özellikle iki tane bayının sizi soyması varsa tabii ki bazen tetten e, fitil yemeniz yemeniz lazım. Of. Evet, bir tane anvil gördüm bu arada. Birbirine anvil attı abi. Bizim de anvil'ımız olsa biz de atacaktık. Şurada bir adam yükseliyor. Mompans. Mompans bana evini kaç kere gösterdi. Kaç kere gördüm. Yunus Emre bin on yedi. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Uh, adam üstünü kapattı be. Anvil'ımız olacağını falan düşünüyor. Bir yerden belki. Belki olabilir. Yani ihtimali var. Bizde her şey beklenir. Rüzgar vur. İkinci ayını yenimiş. Müsler gibi. Teşekkür ederim. Aybars otuz bir altmış dokuz. otuz bir altmış hiçbir şey dememiş. Ey Kaos. Ee, ben geldim abi, sen neden bu kadar kral adamsın demiş. otuz bir altmış. Teşekkür ederim. Bilmiyorum abi. Ee, bilemiyorum. Ee, bir dakika. Kale kısımlarını şey yapacağız arkadaşlar ya. Ee, manastır daha öndeymiş ama. O kodu vereceğim. Alp abi sen özelden iletişime geçsene modlarla. Çünkü öbür türlü claimleyemeyeceksin. Bu kısım sıkıntı. Ama üç kişi bunlar. Biz de üç kişiyiz gerçi. Garına da... Aa, adamdan saymadım, bundan saymadım işte. Allah Allah ya.
Ne?
Dakika bir gol bir salisesinde.
Abi isminden daha yukarıdasındır diye düşündüm. Bir kalktım burada üstümdeymişsin direkt.
Teşekkür ederim ya. Abi yemeğimiz var mı bu kadar?
Var var atayım gel.
Bende bir altmış dörtlük var. Nasıl lan?
Ah.
Bilmiyorum, bana elma geldi bir tek. Nereden geldi?
Abi bana at onları, biraz yiyelim. Çünkü gar adamla olunca bir yere varılmayabiliyor fark ettiğiniz üzere.
Ay.
Oh.
Abi sen onu boş ver ya.
Oh be. Biraz ye şunları.
Abi şurada bir Noise Club birliği var gibi geldi bana.
Bir dakika.
Evet bunlar Works Ahmet Junior.
Bir dakika, Noise Club mu o?
Evet.
O Noise Club bizden değil miydi?
Abi bilmiyorum, ihanet etmiş bize.
Bittin Noise Club adam lan. Bir daha e- ekipten ayrılan bir daha ekibe giremiyor be. Bittin oğlum. Bu Sincap! Sincap Mehmet dün beni düşürmüştün. Bu adam çok tehlikeli. İntikamımı almam lazım abi. Sincap Mehmet yapma.
Abi o atlayacak gibi duruyor.
Yapma! Yes!
<laughs> Bu neydi abi?
İntikamı ben aldım. O dün beni böyle düşürdü bu adam. Dün bildiğim böyle bok çuvalı gibi düştüm yani. Ciddi anlamda. mister Lootbox abi, sana abone olmam için bir sebep söyle. Abi e, Minecraft Premium dağıtıyoruz. Bu ay kırk tane dağıtacağız. Çekilişler e, değil dağıt şey e, yarışmalar yapıyoruz. iki artı iki bilen kazanıyor. Onun dışında abone sunucuların sunucusunda abonelerime misler misler gibi üç yüz liralık, hatta birazcık daha gecikirse dört yüz beş yüze kadar e, tatlı tatlı hediyeler vereceğim arkadaşlar.
Ben...
Kazanan kişilere ödüller vereceğim. Yani e, bedava ilk ay, sonra sekiz lira. sekiz lirayı zaten normalde de Prime'de çıkarıyorsun her türlü. Çünkü altmış yetmiş liralık oyun lootları oluyor. Üzerinde yarışma kazandın mı? Tadından yenmez abi. Çok tatlı. Üh yani. Güzel. Bu arada iki artı iki sorduğumda bilenler abi.
Abi dibine geldik kar öleceğiz.
Gar, sakin ol. Noise Club adam. Lütfen bize acı be.
Abi elmasları var. Mesela sat onu.
Abi Utku kendine yaptığı için her şeyi.
Aa, <laughs> abi sen bana pantolon at, ben de sana
Abi
Aa!
pantolon at.
tamam, gel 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 Gar. Gel Gar.
Abi sen şu pantolonu al, sen de kendininkini at.
Al abi. Tamam, okeyiz sanki.
Arkadaşlar bu kadar zırh yapacağınıza bir tane de baltam yapsaydınız bana.
Gar sen de ayakkabıyı al bari o zaman.
Bir dakika. Yine geliyor.
Gar ayakkabı yer demir.
Yok abi, koyamıyorum, şey yapamıyorum ki. Hadi şimdi koy lavını.
Abi canım çok az benim. L- Lavdan canım çok az kaldı.
Tamam, gelin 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 gelin. Tamam, çok iyi çok iyi.
Öldü.
Noise sakın pushlama pushlama Utku, pushlama. Pushlama.
Şunları biz alalım bence, kovalama
Aynen
Aldım aldım.
abi.
aynen.
Tamam.
Ee, pushladığımızda ittirecek.
Canım dolmuyor, canım dolmuyor.
Net ittirecek çünkü. Al abi. Tane tane ye.
Var elmam da dolmuyor bir türlü.
Bunları bir atalım ya.
Başka abi Gar, elmasın var mı? Bir tane var bende. Belki ihtiyacın olur.
<laughs> Belki bir işime yarar.
Başka kimler de var? Onlara da bakmamız lazım. Katil patates! Geçen seni öldürmeye çalışırken arkalanmıştım ben. İntikamımı almalıyım katil patates. Hemen yol kapa. Katil patates her zaman böyle yapıyorsun ve arkalıyorlar bizi. Ama katil patatesi almasak mı artık oyuna? <laughs> Ya kaçacaksan neden lav yükseliyor katil agam yani? Nasıl bir katil? Bu kadar utangaç, çekingen başka hiçbir katil görmedim ben hayatımda. Bak bak bak.
Bu ne abi, nereye gidiyor?
Cidden bu ne abi?
Şaka mı bu? Tamam.
Abi biz şuraya su mu koysak ya, belki bir düşeriz falan.
Ee, evet su koy abi, su koy.
Aa, hayır.
Tamam tamam tamam, bizde bizde bizde
Gar suyu atma suya.
Su.
bizde bizde çok güzel kendi tuzağına düşürdük. Yes.
Çok iyi.
Tamam, loot'tan abi. Gar deli gibi loot'tan.
Gar abime ruh da düştü.
Aa, bir şey var, bir şeyler var.
Gar sana mükemmel loot'lar var orada.
Gar arkanda elmas
Oo.
Efsane gidiyoruz bu sefer.
şey var, pantolon. Bu ne?
üç ve bir giriyoruz, adama kaçma diyor. Ya <laughs> o kaçmasın oğlum. Ben ona bir ve bir gittiğimde de kaçtı bu arada. Ben onunla cidden bir ve bir geldiğimde de kaçıyordu adam. Ya tabii her yayını izlemeyen gerçek izleyiciler, gerçek olmayan izleyiciler konuşmasın arkadaşlar. Adam her zaman kaçıyor. Adam yo abi bir ve birde de şey yapmış. Cyrus'o abonemsin ama yani yani çok izlemiyorsun be yayınları be. Aga be. Ya keşke izlesen de bilsen. Cidden adam çünkü şey kayıtları şey yapın. Patatesin kaçtığı tüm kayıtları oynatın hadi, hadi bakalım. <laughs> Adam böyle bak. Patates şöyle kaçıyordu geçer. Blok kırıyor. Böyle koyuyor. Blok kırıyor koyuyor. Blok kırıyor koyuyor. O kadar fazla kaçtı ki en sonunda başkası düşürdü beni. Patatesle dövüşmedik bile. bir ve birdik yine. Patates pussy bir oyuncu.
Abi yine şurada bir ittifak var sanırım.
Abi çok fazla demirimiz var ama seni sö- ee, ya, ölmüş mü?
Noisendis nerede? Öldü mü Noisendis? Aa ölmüş. Tabda yok.
Sen nasıl öldü?
Aga be. Öldürmüşlerdir, almışlardır ayağının altına abi bir şekilde.
Bilmiyorum ki ölmüş.
Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. O kısım biraz sıkıntılı ama. Küçük sahir. Tamam gidelim abi oraya doğru. Abi çok pushlamasanız bir yolları yapın.
Ama bir tık aşağıdan mı gitseydik ya? Çünkü şey koyamıyoruz buraya.
Tamam abi gidin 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 gidin.
Ee,
Hızlı gidin. Hızlı gidin. Tamam tam yolu da yapmış olduk abi. Ama bir tık ben oraya geçsem mi Gar? Şimdi düşeceğiz falan. Ya da sen yolu yap Gar.
Yapıyorum abi.
Tane tane gidelim de boku yemeyelim sonra.
Utku sen de şu te- şurayı da nasıl devam ettireceğiz?
burayı bilmiyorum.
Katil Patates'in kaçtığı yerleri video yapsak bir gün falan sürer. Abi cidden yani pa- katil patates kaçma montajı yapın böyle. Etrafta zıplaya zıplaya kaçıyor adam. Gar bu arada çok şey yapma. Arkandan yiyebilirsin. Benim fitili yediğim gibi yiyebilirsin abi.
Fark ettim onu. Korkuyorum bu arada.
Abi tane tane yap. Tane tane gideceğiz. Oğlum bu atmosfer bayağı üç yüz Spartalı yağmurda Leonidas'ın bağırışı Battle Cry atma sahnesi.
Abi bunlar da katil patatesi gibi kaçmaya başladı.
Tam fight dönmelik durum. Abi Gar'ı atsak mı ya? iki ve iki atalım. Hadi fair play yapalım abi.
Ya bunlar gidiyor ki.
Nasıl? Burada V S mi atacağız?
Hayır. Fair play. İki kişi, adamlar iki kişi. Biz de iki kişi de alacağız.
Ha.
Ama adamları yakalayabilirsek. Bu arada bir süre sonra daha kaçarlarsa tanrılar yol yapsın abi. Ama Bedrock'tan yapsın direkt olarak.
Yok, World Border'ı küçülsün yavaş yavaş bence.
Üç kişi mi var orada?
Evet.
Oğlum iki kişi var lan. Ne üç? Nasıl sayıyorsunuz? Evet, biraz sıkıntılı abi ya. Ee, Gar sen uzakta dur. Çünkü biz savaşacağız ya.
Tamam.
Ya da ben sizi mi yollasam savaşçı olarak?
Olur.
Tamam abi, sizi yolluyorum.
<laughs> Olur.
Fair play. Ben uygulamıyorum bir şey.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Ee, orada neden?
Lan kırıyor mu?
Kırmaya çalışıyor.
Aynen kırmaya çalış. O zaman abi
Sen suyu bence şuraya koy ver.
aynen suyu koy abi.
Lan su nereye gitti?
Suyun
Koy, elinde duruyor ki hala koymadım.
Ha, bug olmuş.
tamam, onu koymasınlar abi hiçbir şekilde. Güzel.
Abi onu kapatamasınlar,
Ya suyu kapat.
A,
şuraya koyayım ben.
Tamam.
Yok yok, kapatma onu diye kapatmasınlar diye aldım zaten.
kapatmasınlar zaten, kapatamazlar. Tam tam kırın orayı abi.
Nasıl bu kadar çok yaklaşabilir? Abi suyu al.
Abi Gar az önce
Aa, su- suyu çaldı adam.
Abi
zaten suyu şey yapamayacaktı yine de.
Abi geri aldım o yüzden.
Neyse ama gerçi alabilirdi. Pardon ya. Üf. Ben orada bloklayacaktım, onu da yapmadım. Kafam şu oluyor. Sıçrayacak birini arıyorum. Hadi. Ben kenardan şey mi yapsam acaba? Yol yapayım.
bu adam kırma ustası falan herhalde ya.
Abi direkt kırıyor, ben anlamadım ki.
Abi bu nasıl V S?
Tamam şöyle yapalım. Pussy versus abi.
Ayıp değil.
Ayrı ayrı yerden şey yapalım, dalalım direkt
Aynen
Gel gel.
zaten.
abi, ben yol yapıyorum. Ee, biz adil bir dövüş dedik abi.
Ben de buradan gidiyorum.
İki kişi dedik. Yani iki iki dedik ama istemediler. Güzel. Aa! What the fuck?